Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte FIFA'da FUT Draft simülatörleri yapacağız. İnşallah 25'e kadar gelir. FC 25'e kadar gelirse o kadar video çekeceğiz. Başlayalım. Ne diyeceğim buradan? 4-3-2-1'e dönelim bence. Oo, Ronaldo geldi ama Premier Lig'den kurmaya çalışıyordum. Direkt Ronaldo'yu alalım. Ronaldo'cular şey yapmasın. Bakalım. Tamam, Sanchez olsun. Sağ forvet. Oo. Oo. Zenginliği bir tane birisi geldi ama şey İsveç'ten. Hem de Türkiye'de oynuyor. Aga Eskişehir'de oynuyor. Direkt Kavai'yi çekelim burayı düşünmeden. Hadi bakalım orta saha. Oo. Oo, Melo geldi. Melo geldi. Melo'yu alalım o zaman. Melo'yu aldım. Aa, kadro kötü oluyor bu arada. Neyse. Şimdi Premier Lig'den yok. Evet, yok. Santi Cazorla'yı alalım. Oo, tamam. Premier Lig'den şu date geldi. Tamam. Oo. Abi Alderweireld. Tamam. Bakıyorum yok. O zaman buraya bir Mathieu çekelim. O Kabaya ile uyumlu. Oo, tamam. Azpilicueta'yı çekelim mi? Bence Marcelo'yu çekelim. Çünkü Mathieu ile aynı ligden. Oo. Bu arada karışık oldu ya. Tamam o zaman. Johnson'ı alacağım. Tamamdır. O kaleci. Loris, direkt Loris, direkt Loris. Şimdi şuradan yağdırmaya devam edelim. Arkadaşlar özür diliyorum ama buradan Agüero'yu alıp Agüero'yu Ronaldo yerine çekeceğim. Ronaldo'cular üzülmesin ama ben Ronaldo'cuyum arkadaşlar. Ama ben Ronaldo'yu maalesef ki değiştireceğim. Çünkü kimyanın iyi olması lazım draft'ın. Tadic geldi. Tamam, Tadic'i alalım. Galatasaraylıyım ama Tadic iyidir. Ama Tadic'i nerede oynasın? Sağ açıkta oynayacak Tadic. Abi Melo'yu bir değiştirmem lazım. Oo, tamam, Melo değişti. Melo'yu değiştirmem lazımdı çünkü full İngiltere ağırlıklı yapacağım burayı. Hop şöyle değiştirdim, tamamdır. Bir sol bekte stoper değiştirmem lazım. Aha tamam. Direkt stoper geldi. Stoperimizi aldık. Çeçeşi buraya alalım. Sonra o sol bek hadi abi, sol bek olmadı. Buffon 7 kalecimiz olsun. Buffon gel. Oo, Emenike geldi. Bence şey alalım. Matic alalım. O hadi. Weba falan geldi abi. Hep Türk'le, hep böyle Fener'de oynayanlar geliyor. Ayıp ediyorsunuz. Ben Galatasaraylıyım. Her neyse bu keselim. Zapata'yı alacağım. Sonra buradan rezervlere devam edelim. Aha! Mesut. Mesut oynar bence. Ben o yüzden Mesut'u direkt aldım. Tamamdır. Mesut'u şöyle hediye koyup Mesut'u nereye çekeceğim? Şakir yerine çekelim. Tamamdır. Abi bir sol bek yeter ya. Bir sol bek yeter. Abi yine gelmedi. O zaman biz bir Boateng alalım. Oo. Bir delireceğim ya. Hiç iyi gelmiyor. Tevezi alalım. Oo. Aha! Sonunda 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 klişe. Bunu bekliyordum arkadaşlar. Şöyle şunu şuraya koyalım, tamamdır. Rezervler. Oo. Debuchy'yi alalım. Debuchy şurada oynasın. Debuchy'yi de Johnson'a değiştirelim. Tamamdır. Arkadaşlar draftımız yüksek 184 oldu. Bir dakika yedeklerimizi ayarlayıp hemen geliyorum. Tamamdır arkadaşlar. Düşündüm ama yedeği değiştirmeye gerek yokmuş. Hadi bakalım bir sonraki draftımız. Evet, devam ediyoruz FIFA 16'dan. 4-3-3-2'ye dönelim. 4-3-3 çok severim. Oo, Sneijder geldi ama burada Neuer'le başlamasam olmaz. Stoper'e geçelim. Tamam. Oo, çoğusu Chelsea'li oldu bu arada. İki tanesi Chelsea'liydi. Üç tanesi de İngiltere Ligi'nde oynuyordu, Premier Lig'de. Bu kötü geldi. Varane'ı seçeceğim. Sol bek. O. Bu arada Varane'la futbolu bırakmıştı. Şu an ona üzüldüm. Aklıma o geldi. Bosingwa geldi. Aha. Çirkef çocuk Bosingwa geldi ama yine Johnson'ı koyacağım. O ikisini de cahille İngiltereli olduğu için bayağı bir uyum aldı. Sonra şöyle bir Remzi'yi alalım buraya. Oo. Vallahi bir Alcantara alalım. Oo, hadi Kakalita geldi. Kaka'yı alacağım da Premier Lig'den yok. Arkadaşlar sorarsınız niye Premier Lig yapıyorsun diye. Çünkü Premier Lig'den bayağı bir oyuncu geldiği için Premier Lig'den yapıyorum. Ama şu an başka liglerden çok geliyor artık. Anlamadım. Oo, direkt Coutinho. Direkt Coutinho'yu alalım. Hem de şeyle anlaşıyor Kakaleita'yla. Brezilyalı ikisi de. Buraya bir kim alalım? Premier Lig'den yok burada. Nasıl bakıyorduk? Durun. Ben buradan bakıyorum böyle. İspanyol var. Jonathan Soriano. Ana. Abi yok, oradan aşağıya gitmiyormuş orta sahaya. Hadi bakalım.
Enner Valencia geldi bu arada. Abi Hazard da geldi de. Şimdi Coutinho 86 kimyayı yapıyor. Hazard nasıl yapar? Hazard düşürür. Ben şuraya bir Energoat Valencia'yı alacağım. 87 hız bayağı iyi. Hop şöyle aldım. 145 oldu. Hadi bakalım. Salah falan geldi. Djilobodji'yi alalım. Gaziantep'li. O hadi bakalım. Çanar geldi. Ama Lewandowski alacağım buradan. Yapacak hiçbir şey yok. Orta saha. iki tane orta saha olsa İngiliz tamam. Yine Hazard geldi. Bu sefer elimden kaçırmak istemiyorum. Yedek kalır Hazard. Oo. Bu kim? Tamam. 91'lik Pirlo. Ama benim böyle şey bir orta sahaya ihtiyacım var ama Pirlo'yu alalım o zaman. O yedek. Hadi bakalım. İnadına mı gelmiyor? Lozano'yu alacağım artık. Yapacak bir şey yok. Elhamdülillah. Macaulay geldi. Macaulay hemen alalım. Djilobodji yerine koyacağım. Macaulay. Sonra rezerv alalım. Mesut. Kesinlikle Mesut'u alacağım buraya. Şöyle Djilobodji kadrodan çıkarıp şöyle bir şey yapacağım. Şöyle yapacağım. Tamamdır. Bir de şey bir tane daha orta saha. Ama şey İngiltere'den tamam. Dembele tamam. Tam oldu. Dembele'yi aldık. Bir de şey Carrillo yerine bir sağ orta sağ açık. Carrillo. Şikirtel, Şikirtel. Eski bir Fenerli. Şikirtel'i Mekali ile değiştirelim. Aa doğru ya, Neuer'i de değiştirmem lazım. Aha Agüero geldi abi. Ben direkt Agüero'yu seçeyim. Agüero'yu bir forvete çekeceğim. Energoat Valencia yerine tamam. Arkadaşlar bu arada ben fanatik Galatasaraylı değilim. 3 yani diğer 3 büyüğü de seviyorum. Yani yanlış anlamayın. Olsun. Gel yedek al kimin yerine? Şunun yerine hadi şunun yerine al. Bu kadar takım. Menajerimiz bu olsun. Bundesliga'da alalım. Ve %73 ile tamamladık. Bir sonraki drafttan sonra en fazla bu kadar olabilir. Hadi bakalım bir sonraki drafta geçelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burada biraz değişik gözüküyor bu. Oo, iyi başladık. Direkt Ronaldo'yu alalım. 94'lük Ronaldo. Biraz santraforumuzu alalım. Buradan bir Wilson alalım. Çünkü yine İngiltere Ligi'ne yönelecektim. Oo, Messi ile Ronaldo geldi. Bir dakika. Çok iyi.
Modric geldi. Bir dakika. Ben direkt Modric alayım ya. Selçuk'ta vardı da ben direkt Modric alayım. Hem de Ronaldo ile çok iyi anlaşıyorlar. Bence böyle giderse İspanya yapacağız biz. Herhalde. İspanya yapalım hadi. Tamam o zaman İspanya yapalım. Abi. Ana altta da varmış. 5 tane gidiyormuş, altta da varmış. Coquelin. Oo, yanlışlıkla ratingi bayağı bir yükselttim. Şimdi sol bek. Grimaldo falan var ama ratingi yükseltmemiz lazım buradan. Hadi bakalım Defender. Yok ya, gelmedi. İspanya'dan yok ama İspanyalı Eluston da var. O kaleci. Kaleci Adrian. Yine bir İspanyol geldi. Bayağı iyiyiz. Buradan arkadaşlar ben hemen videoyu durdurup. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Telefonum çalmıştı. La Liga'dan arıyorum. La Liga'dan yok. Hep İspanyol geliyor ama şu an gelmedi. O zaman bir David Luiz çekelim. Adrian'la doğru uyumlu. Oo. Ama Coleman'ı çekeceğim buraya çünkü orta sahada Coquelin var. Yani çoğusu şey oldu. Aha, Muslera geldi. Muslera'yı alacağım. Ama yüksek ihtimalle oynayamazdım. Oo, Hakan Balta geldi. Hakan'ı alalım. Oo. Salah da var hatta ama ben Curu'yu alacağım. Şöyle bir bakacağım. Tamamdır. Callum Wilson yerine o girsin şuraya. Ciro. Ciro gel oğlum. Ama 64 hız ya. Abi 64 hızda olmaz ya, her neyse. Zaten oynamayacağız. Bir Javi Garcia'yı alalım. Arkadaşlar daha fazla draft istiyorsanız ne olur videoyu beğenmeyi unutmayın. Coquelin şöyle yapacağım arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Mesut'u çıkardım diye bana sövüyor olabilirsiniz ama yapmam lazımdı bunu. Çünkü kimyanın iyi olması lazım. Biz yanlışlıkla aldım da oynaması lazım çünkü kimyanın iyi olması lazım. İspanyol yapacaktım da İspanyol olmadı ya. Tam da karışık oldu. Rui'yi alalım. Oo. Bazen aşağıya gitmeyi unutuyorum ya. Peti var. O zamanlar futbolu bırakmamış Peti. Bir Peti alalım ya. Peti Burn. O zaman bizim şu Javi Garcia yok ya. Arkadaşlar Modric'i de çıkarıyorum. Şu an bir şeyler deniyorum ama oluyor, olmuyor gibi.
Aa, aha Emenike geldi. Zuba geldi. Zuba kalsın. Eski bir Adanalı. Şöyle Modric'i şuraya alsam. Tamam. Hadi o zaman. Ama bir dakika. Javi Garcia tamam. İkisi de İspanyol ya. Daha yapıyor. O Ziyech falan geldi. Verdi'yi alalım. O şuraya şöyle alalım. Verdi oynamayacak zaten. Ana Serie A'daydı ya, doğru. Şey verdi. Bakalım. Çakma Szymański'yi almayacağım. O zaman Aubameyang alacağım. Aubameyang Zuba yerine koyalım. Ve son 3 oyuncu Navas geldi. Klasik Navas'ı koyacağım buraya. O hiç şey yapamıyor bu arada. O zaman Adrian oynayacak. Hadi bakalım. Bazen aşağı geliyor mu gelmiyor mu unutuyorum. Ben talebi almak zorundayım. Bok gibi kartlar geldi. Oo, Quaresma, Quaresma. Batshuayi ile Quaresma geldi. Çok saçma. Quaresma'yı aldım. Tabii ki de. Quaresma. Abi bir bakacağım ya. Arkadaşlar ne kadar yaptık? 87 rating yaptık. Tamamdır. Bu kadar olsun bu videodan. Edit gelmezse özür dilerim. Çünkü her yapmaya çalıştığım editli video olmuyor. Her neyse, sizi çok seviyorum. Bay bay.